Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar, bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.